Sevgili öğrencilerim merhaba. Ee, yeni nesil alıştırma tadında dokuzuncu testimizle e, videomuza devam ediyoruz. Soru birde ne diyor? Yandaki şekil hassas bir teraziye ait ekrandır. Ekranın sol bölümünde yer alan tam kısım, sağ bölümünde yer alan ise ondalıklı kısımdır. Görülüyor zaten, bakın şurada şöyle göstermiş. Ondalıklı kısım şekilde görüldüğü gibi iki basamaktan oluştuğu için ondalık, ondalık kısmı iki basamaktan büyük olan sayılar yüzde birler basamağına göre yuvarlanıyor. Yani virgülden sonraki kısım iki tane yapılana kadar yuvarlanıyor. Hassas teraziyi kullanan bir kuyumcu gerçekte iki virgül yüz seksen yedi gram olan altını tarttığında aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi bu tartı bunu tartamayacak. O yüzden bunu yuvarlamam gerekiyor. Ee, e, virgülden sonraki yüzde birler basamağı sekiz, ondan sonraki rakam yedi. Bu demek oluyor ki önündeki rakama bir ekleyecek. Yani yuvarlanmış hali iki virgül on dokuz yapacak. Bu demek oluyor ki altını daha ağır tartacak. Daha ağır tartacak. Buna karar verelim. Ve seçenekleri okuyalım. Ne diyor? Ekranda gözüken ağırlık daha azdır. Evet, ekranda çünkü iki virgül yüz, e, özür dilerim. E, ekranda iki virgül on dokuz olacak ama asıl iki virgül yüz seksen yedi idi, daha ağır tartacak. Evet, bu o zaman nedir? Daha azdır. Yan, yanlıştır. Daha fazla çünkü. Altını sata, satın alan kişi ödemesi gerekenden fazla ödeme yapacak. Evet, altınım iki virgül yüz seksen yedi idi ama ben iki, e, yüz seksen yedi gramdı. Ben iki virgül on dokuz gram alacağım. Yani daha fazla alacağım. Daha fazla alacağım için daha fazla ödeyeceğim. Doğru. Kuyumcu sattığı altından zarar etmiştir. Hayır, kar etmiştir. Az e, varken az gramdan daha çok gram satacak. Oluyormuş gibi satacak. O yüzden zarar etmeyecek, kar edecek. Altının değeri azalmıştır. Hayır, altında hiçbir değişiklik olmamıştır. Özür dilerim, şurası da eksi. Şurası da eksi. O zaman doğru cevabım hangisidir? Bursa'dır. İkinci soru ne diyor? Yukarıda verilen ondalık sayının her bir basamağı aşağıda verilen kümenin elemanlarından oluşmaktadır. Bakın e, hangisine e, hangi elemanın yazılacağı veriliyor. Buna göre oluşturulabilecek en büyük sayı ile en küçük sayının farkı aşağıdakilerden hangisidir? O zaman ben şurada verilen elem, kümelerin elemanlarını tek tek yazayım bence. D kesişim E kümesinin elemanlarını bir yazayım. D şurası görülüyor. E kümesi hangisi? Şu öbür yuvarlak. İkisinin kesişimi sadece beş. Hemen yazdım. A kesişim C.
A kümesi görülüyor. C kümesi öbür A kümesi şurası. C kümesi de şu uzunlamasına olan dikdörtgen. Peki bu ikisinin kesişimi nedir? Sadece dört. Devam ediyorum. D birleşim B. Birleşimde ne yapıyorum? Bütün elemanları alıyorum. İsterseniz şurayı bir ben bir sileyim. Karıştı çünkü. Şöyle bir sileyim. Sonra kalemimi alayım. Devam edeyim. Birleşim kümesinde bütün elemanları alıyor. D'nin elemanlarını ben bir yazayım. Yuvarlağın içindekilerin hepsini yedi, sekiz, altı, dört ve beş. Bunun arkasına B'yi ekleyeceğim ama B'de e, bunun da olanları elemanları yazmayacağım. Bakayım. Hayır, zaten B bununla kesişmediği için dokuz ve üç yazdım. Devam ediyorum. C kesişim B. C kümesi şu uzunlamasına dikdörtgen B. Evet, bunu sadece dokuz var yazabileceğim. Devam ediyorum. Hangisinde kaldım? E birleşim B. E kümesinin elemanlarının hepsini ben bir yazayım. bir, dokuz, sıfır, beş. Arkasına B'yi ekleyeyim. B'de dokuzu yazmıştım. Geriye ne kaldı? üç kaldı. Ee, D kesişim A kümesini yazıyorum. Bakalım D kümesi yuvarlak. A kümesi, evet, ikisinin kesiştiği sadece dört ver yanılmıyorsam. Yeniden bakayım isterseniz. Şurası D, şurası A, altı da varmış. Hemen düzeltelim. Evet, şurayı sildim. Kalemimi aldım. Bir de altı var. Hemen altıyı da yazdım. Devam ediyorum. D kesişim A. En son B birleşim A kümesi. B kümesinin elemanlarının hepsini yazayım. dokuz ve üç. A kümesini buna ekleyeyim. A kümesi nerede? iki, altı, dört. iki, altı, dört. Şimdi yazabileceğim en büyük sayı için buralara yazabileceğim en büyük rakamları alacağım. Şimdi D kesişim E'de zaten bir tek beşim var. Başka bir rakamım yok. Yazdım. Ee, A kesişim C'de dördüm var. Başka bir sayım yok. D birleşim B'de yazabileceğim en büyük rakam dokuz. Yazdım. C kesişim B'de gene yazabileceğim bir rakam yok. dokuz sadece. E birleşim B'de yazabileceğim en büyük rakam dokuz. D kesişim A'da en büyük rakam altı. B birleşim A'da yazabileceğim en büyük rakam dokuz. O zaman yazabileceğim en büyük sayı bu. En küçüğe geçtim. D kesişim E'de yazabileceğim sadece beş vardı zaten. A kesişim C'de sadece dört var. D birleşim B'de yazabileceğim en küçük rakamı yazacağım. Bakıyorum üç. Bakın burada en küçük rakam üç. C kesişim B'de bir tek dokuz var. dokuz yazmak zorundayım. E birleşim B'de yazabileceğim en küçük rakam sıfır.
D kesişim A'da yazabileceğim en küçük rakam dört. B birleşim A'da yazabileceğim en küçük rakam iki. Şimdi bunun farkını soruyor. Hemen çıkarayım. dokuzdan iki çıktı yedi, altıdan dört çıktı iki, dokuzdan sıfır çıktı dokuz, dokuzdan dokuz çıktı sıfır, dokuzdan üç çıktı altı, sıfır, sıfır, altı virgül sıfır dokuz yirmi dört, yirmi yedi. O da hangi şıkta verilmiştir? Adana'da. Uzun bir soru ama dikkatli yapılırsa gayet basit bir soru. Üçüncü soru. Yanda verilen seksek oyununun kuralı şu şekildedir. Oyuncu taşı atar, taşı attığı kare dışındaki karelere birer kez zıplar ve taşı alır, oyunu tamamlar. Verilen seksek oyununa göre Ali'nin zıpladığı tüm karelerin toplamının bir tam sayı olması için taşı hangi kareye atmalıdır? Bu demek oluyor ki virgülden sonraki sayıları topladığımda tam bir sayıyı elde edeceğim. F'yi bir kere kafadan elemem lazım. O zaten tam bir sayı. Şimdi düşündüğümde üçü tam yapacak olan sayı hangisi? Yani on yapacak olan sayı yedi. O zaman bunu, bu ikisini altmış olamaz. Devam ediyorum. altıyı tamamlayacak olan sayı hangisi? dört. Demek ki bu ikisine de altmış olamaz. Hangisini atmalı? C'ye atmalı. Yani doğru cevabım Bursa olmalı. Dördüncü soruyla devam ediyorum. Ceren, Mustafa ve Rahmi yukarıda verilen A, B, C kümelerinin elemanlarını kullanarak, kullanarak birer sayı oluşturuyorlar diyor. Şimdi birinci çocuğum ne diyor? C kümesinin elemanları, hemen C kümesinin elemanlarını yazalım. Neymiş? iki, dokuz, sekiz, altı, üç, yedi ve sıfır. Şimdi bunu kapattım. Bunu, bu rakamları kullanarak bir sayı yazacağım. Bakalım ne diyor? Birer kez kullanarak ondalık kısmı bir basamaklı. Bakın ondalık kısmı bir basamaklı. otuzdan küçük en büyük ondalıklı sayı yazacağım. otuzdan küçük olması için üç yazamam. O zaman iki yazacağım. yirmi küsürlü en büyük olabilmesi için yirmi dokuz olabilmesi lazım. otuzdan küçük en büyük olabilmesi için virgülden sonraki sayı da bunlardan sonraki sayı olması lazım. O da ne olacak? sekiz. Demek ki birinci yazacağım sayı yirmi dokuz virgül sekiz olacak. Devam ediyorum ikinciye. C kesişim B kümesi. Bakayım C kesişim B kümesinin elemanları neler? sekiz, altı ve üç. Şimdi kuralda ne diyor? Birer kez kullanılarak ondan küçük, ondan küçük olması için sekiz virgül olması lazım. En büyük ondalıklı sayı demek ki virgülden sonraki ne olacak? altmış üç olacak. Devam ediyorum. A birleşim B. Hemen yazalım A birleşim B'nin elemanlarını. bir, iki, dokuz, sekiz, altı, üç, beş ve dört. Şimdi rakamları farklı ve ondalık kısmı bir basamaklı. Gene ondalık kısmı bir basamaklı olacak.
E, basamaklı tam kısmı üç basamaklı. Hemen kuralımı gerçekleştirdim. En büyük ondalık sayı, o zaman yazabileceğim en büyük rakamlar dokuz, sekiz, bakayım yedi var mı, yok, o zaman altı. Sonra ne yazacağım? beş. Demek ki bir sonraki sayım da bu olacak. üç tane sayıyı elde ettim. Ne diyor bu sayıların toplamı? Hemen alt alta yazıp toplayalım. dokuz yüz seksen altı virgül beş, yirmi dokuz virgül sekiz, sekiz virgül altmış üç. Toplamada ne yapılıyor? Virgüller alt alta yazılıyor. üç aşağı indirdim. beş, altı daha on bir, dokuz daha, ay sekiz daha on dokuz. Virgül indirdim. Şuraya birimi yerleştirdim. dokuz, bir daha on, on sekiz, yirmi dört, elde var iki, sekiz, iki daha on, on iki, elde var bir, dokuz, bir daha on. bin yirmi dört virgül doksan üç. O da hangi şıkta vardır? Adana'da. Beşinci soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki sayı doğrusunda üçgen ve kare sembollerinin arası on eşit parçaya ayrılmıştır. Zaten görülüyor. Dikkat ederseniz yıldız bu ikilisinin tam ortasında. Tam ortası. Yukarıdaki sayı doğrusundan yararlanarak tabloda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Şimdi eğer üçgene bir virgül dört derseniz kare bir virgül beş olacak. Evet. Yıldızın tam ortası olması için ben şuralarına birer sıfır ekleyeyim. Peki ilerlediğinizde şimdi burası bir virgül kırk ya. Şimdi hemen yazayım. Burası bir virgül kırk bir olacak. bir virgül kırk iki, bir virgül kırk üç, bir virgül kırk dört, bir virgül kırk beş. Doğru mu? Evet, doğru. Birincisi doğru olacak. O zaman B ve D şıkkını kafadan attım. Şimdi ben üçe ve dörde bakayım sadece. Hemen ne yapayım? Silgimi aldım. Burayı bir sileyim. Kalemimle devam edeyim. Şimdi e, ilk önce ben üçe bakayım. İlk sırada üç olduğu için. Şimdi burası sıfır virgül on iki. Burası sıfır virgül on üç olacak doğal olarak. Ben şimdi bunların arkasına birer tane sıfır ekledim. İlerleyeyim. Burası sıfır virgül yüz yirmi bir, sıfır virgül yüz yirmi iki, sıfır virgül yüz yirmi üç, sıfır virgül yüz yirmi dört, sıfır virgül yüz yirmi beş. Bakayım öyle mi yapmış? Evet. O zaman hangisi doğru cevaptır? bir ve üç, yani doğru cevabım Ceyhan'dır. Altıncı soruyla devam ediyorum. Bir manavda bulunan bozuk baskül üzerine konulan cisimlerin kütlesi beş kilogramdan az ise doğru ölçüm yapmamakta. O zaman benim ölçümüm beşten az ise doğru ölçüm yapmıyor.
Hemen bunu yazdım. Yavuz'un bu manavdan aldığı ürünlerin kilogram biriminde kütlelerinin çözümlenmiş biçimleri aşağıda verilmiş. Hemen elmayı bulalım. Elmam kaçtır? otuz virgül sıfır beş. Öbürünü bulalım, karpuzu. kırk virgül sıfır altmış dört, çünkü onda birler basamağı yok, dikkat edin. Burası beş virgül sıfır elli beş. Burası e, birler onlar basamağı da yok. Demek ki sıfır virgül doksan altı. Sayılarımı çözümledim. Buna göre Yavuz'un aldığı ürünler yukarıda verilen bozuk baskül ile tartılmış olsaydı, aldığı ürünlerden kaç tanesi ödemesi gereken tutardan daha az veya daha çok özel, e, ödeme yapardı? Yani bana diyor ki hangisi beşten daha küçüktür? Bakayım, elma hayır küçük değil. Karpuz küçük değil. Üzüm de küçük değil. beş virgül sıfır elli beş beşten daha büyüktür. Gitti. Bir tek ne kaldı? Muz. Yani kaç tane? Bir tane. Doğru cevabım Adana'dır. Yedinci soruyla devam ediyorum. Yedinci soru ne diyor? Mehmet oğlu için yüksekliği ayarlanabilen oyuncak basketbol potası almıştır. Basketbol potasının yüksekliği en kısa konumdayken sekiz desimetre, en yüksek konumda iken on bir desimetredir. Potanın yüksekliği dokuz virgül beş desimetreden küçük ise Fatih'in atışları basket olmaktadır. Yani benim aradığım sayı dokuz virgül beş desimetreden küçük olacak ki basket olsun. Buna karar verdim. Şimdi buna göre Fatih aşağıdaki yüksekliklerde verilen potalara atış yapmıştır. Fatih'in attığı atışlardan kaç tanesi basket olmuştur? Benim aradığım sayı dokuz virgül beşten küçük olacak. on yedi virgül iki, on yedi bölü ikiyi araştırıyorum. Bu ne demek? sekiz tam bir bölü iki demek. Yani sekiz buçuk demek. sekiz buçuk dokuz buçuktan küçük müdür? Evet. O zaman bu ne olacak? Basket olacak. Devam edelim. otuz iki bölü üç. Bu ne demektir? on tam iki bölü üç. Hiç çevirmeme gerek yok. Çünkü on tamlı bir sayı dokuz tamlı bir sayıdan daima büyük olacaktır. O zaman bu basket olamaz. kırk bir bölü beş. Bakayım bu ne demektir? sekiz tam bir bölü beş. Bu kesinlikle dokuzdan küçük bir sayıdır. O zaman bu da basket olacak. Devam edeyim. on dokuz bölü iki. Bu dokuz tam bir bölü iki yani dokuz buçuk. Bu da olmaz çünkü dokuz buçuk ve dokuz buçuktan küçük demiyor. dokuz buçuğa eşit olamayacağı için bu da basket olamaz. O zaman kaç tanesi basket olabilir? iki tanesi. Yani doğru cevabım Bursa'dır.
Sekizinci ve son soruyla devam ediyorum. Sekizinci soruda ne diyor? Uçaklara binerken yanımızda getirdiğimiz valizlerin ağırlığı belli bir sınıra kadar ücretsiz olup belirtilen sınırın aşılması durumunda ek ücret talep edilmektedir. Hasan valizini yetkili kişiye verdiğinde ek ücret ödemeniz gerekmektedir uyarısını almıştır. Bu demek oluyor ki Hasan'ın valizi yirmi beş kilogramdan fazla olacak. Benim valizim yirmi beş kilogramdan büyük olacak. Buna göre Hasan'ın valizlerinin toplam ağırlığı aşağıda kilogram biriminde çözümlenmiş hali verilen ağırlıklardan hangisi olamaz? Hemen başlayalım. A şıkkındaki bana verilen sayı yirmi beş virgül onda birler basamağında bir var. Yüzde birler basamağında iki, binde birler basamağında üç. yirmi beş virgül yüz yirmi üç yani bu ağırlığı geçmiş mi? Geçmiş. O zaman Hasan'ın valizinin ağırlığı bu olur. B şıkkıyla devam ediyorum. Bu ne olur? yirmi beş virgül sıfır sıfır bir. Çok az bir miktarla olsa da bu sayı da yirmi beşi geçmiş. O zaman bu da olur valizinin ağırlığı. Devam edeyim. Bu yirmi virgül altmış sekiz. yirmi virgül altmış sekiz yirmi beşten küçüktür. O zaman Hasan'ın valizinin ağırlığı olamaz. Ama ben gene de D şıkkına bakayım. otuz virgül sıfır yirmi üç. Bu da yirmi beşi geçtiğine göre bu da olur. O zaman olamayacak, valizin ağırlığının olamayacağı ağırlık nedir? C şıkkında verilmiştir. O zaman doğru cevabım C'dir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın.